Şimdi kağıt üzerinde esasında çok çekici bir araba bu. Son derece güzel bir iç mekanı var, kaliteli bir araba. Motor şanzıman kağıt üzerinde güzel. E, efendime söyleyeyim. Hani iki litre E A sekiz yüz seksen sekiz gayet yürüyen bir motor. Ee, ama şimdi fiyat bazında değerlendirmek gerekiyor. Bu fiyata göre bu arabanın bir takım sıkıntıları var. Konfor açısından bu araba iyi. Daha gene az önceki E iki yüz ellide söz ettiğimiz gibi G T karakterinde bir arabadır bu. Yani belki size vahşi gözüküyor olabilir ama çok vahşi bir sürüş dinamiklerine, yani B M W tarzı e, bir dinamizme sahip değil bu araba. Biraz daha uzun yola daha uygun bir otomobil. Çok zorladığın zaman kafadan kayacak yani. Öyle söyleyeyim sana. Ama tabii ki tutuş limitleri yüksek. Ee, ama daha büyük problem D L üç yüz seksen iki. Bunlarda D L üç yüz seksen iki şanzıman var ve bu şanzıman on beş bin kilometre civarında bir e, yağ eksiltiyor. Sürekli yağ eksiltiyor ve yağını tamamlaman gerekiyor. İki tür yağ var esasında. Bir tanesi şanzıman dişli yağ, diğeri mekatronik yağ. Şanzıman dişli yağında eksiltme yapıyor. Çok dayanıklı bir şanzıman değil D L üç yüz seksen iki, her ne kadar ıslak tip de olsa. Ee, bakayım şöyle bir ama yani tabii performans falan çok güzel görüyorsun. O şanzıman senin için problem değilse, anlayan D L üç yüz seksen ikiden anlayan bir usta da bulacağım diyorsan, bulurum diyorsan ve gazlamaktan ziyade hani biraz daha konfor odaklı bir otomobil bakıyorsan olabilir. Ama açıkçası ben paraya dört otuz, her ne kadar korkunç bir tavşan suratı, dişi, ön panjuru da olsa bir dört otuzu daha iyi bir araba olarak görüyorum. Ha tabii dört otuzlar üç üç yüz, yani bu paraya hangi, kaç kilometrede dört otuz bulabilirsin ondan emin değilim. Onlar biraz daha tabii piyasası yüksek. Ama neticede bir bütün olarak daha iyi bir otomobil olarak göze çarpıyor.